Kelimeler gibi gökyüzündeki tellere dizilmiş kuşlar. Soğuk bir kentin duvarındaki kanatlardı sevda. Zaman bir ayrılık harfi gibi vurdu cümlemi. Tükendi alfabem. Seslerimi astılar Hafız. Işıktan bir umuttu belki şu yanan bağrım. Gölgeleri daha zifirdi insanın, bilmezsin. Pus gibi değil vallahi, karardı gözlerim. Bırak geceyi, gündüzümü çaldılar Hafız. Zehre taşıyan kadınlar gördüm ve çocuk gözleri. Kuruyup hiç gülmedi yüzüm bahçedeki gül gibi. Ömrümden süzülen şu yağmur sözümdür billahi. Boş bir urgan değildi gördüğüm. Gözyaşımı astılar Hafız. Sıra sıra dizilmiş dağlardı sırtımın yükü. Bir ağlardı rüzgar, kirpiklerini eğerdi kalbim. Tufan değil, boran değil, bu nasıl müptela? Bitmedi kışları, baharımı aldılar Hafız. Kabuk tutmaz yaralar kendine yabancı. Akıyor, dinmiyor, feryatsız bir acı. Kalbim onunla uzakta, bende kalır sancı. Derdimi değil, dermanımı çaldılar Hafız. Dermanımı çaldılar Hafız.